Başkanım bugün yeni üyeler için bir berat töreni var. İsterseniz onunla başlayalım. Daha sonra açıklamalarınıza Tabii. devam edelim. Buyurun. Bugün bir defa hepiniz hoş geldiniz. Bugün mektebimizde yeni üyelerin berat töreni için burada toplanmış bulunuyoruz. Dolayısıyla öncelikle yeni üyeleri şimdiden tebrik ediyorum. Galatasaray'a faydalı çalışmalı yapacaklarından eminim. Tabii güncel konularımız da var. Bunlarla ilgili bazen e, açıklama ihtiyacı ortaya çıkıyor. E, özellikle dün yaptığım açıklamada profesyonel disiplin kurulunun e, vermiş olduğu haksız kararlar konu hakkında bir açıklamada bulundum. Bu sadece Galatasaray Spor Kulübü'ne yapılan haksızlıklarla ilgili değil. Genelde Kulüpler Birliği vakfındaki arkadaşların çoğunun, birçoğunun e, profesyonel disiplin kurulu kararları ile ilgili e, itirazları var, haksızlıkları onları da dile getiriyorlar. Biz de bunu dile getirdik. Özellikle Galatasaray için yapılan haksızlıkların ardı arkasının kesilmediğini ve bunun artık bir son bulması için bir açıklama ihtiyaç olduğunu. Şimdi orada yaptığımız açıklama <laughs> genelde profesyonel disiplin Kurulu'nun adaleti sağlaması gereken bir kurum olduğunu vurguladık. Ama bazı kulüpler bunu kendi üzerlerine aldılar ve yakışmayacak seviyesi tartışılacak bir şekilde özellikle sportif faaliyetlerdeki başkan vekilime hitabet tarzlarını kınıyorum. Bizim Türk sporunda bu tip seviyesizliklere ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Biz Yaptığımız açıklamalarda, duruşumuzda her zaman futbolda herkes için adaleti isteyen bir kulübüz. Onun için de e, bu açıklamayı zaruri gördük. Futbolun sahada oynanması gerektiğini defalarca söylüyoruz. Bunun için de biz futbolu sahada oynamaya devam edeceğiz. Nitekim e, ilgili kulübe geçen hafta yaptığımız maçta, gereken cevabı vermiştik. Bugün de gene sahadayız. Taraftarımızla beraber ki onlara da büyük bir haksızlık yapıldı. Profesyonel disiplin kuruldu tarafından. Bugün gene gereken cevap sahada verilecektir. Taraftarımız gene orada. Dünkü yaptığım açıklamada da ifade etmiştim ki Galatasaray'ın büyük taraftarı herkese korku veriyor. Onun için bugün sahada biz gereken cevabı ilgililere vereceğiz. Hiç kimse şundan endişe duymasın. Bir de iş vardır. Yel kayadan toz alır. Biz de kaya gibi e, Türk futbolunda varız. Türk futbolunun en önemli en önemli kurulumuz, kuruluyuz. Onun için buradan tekrar şunu ifade etmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi artık masada, sahada adaletin gelmesi lazım. Artık üslubumuza dikkat etmemiz lazım. Artık sevgi iklimini Türk futboluna da getirmemiz lazım. Diyorum ve hepinize iyi günler diliyorum. Biraz sonra da Töreni'nden sonra da yine beraber oturacağız. Başkanım, şunu da sormak istiyorum. Karşılıklı paylaşımlar oluyor, kulüplerin paylaşımları oluyor ve siz sürekli dostluk, birlik, beraberlik mesajları veriyorsunuz. Evet. Bunun için bir görüşmeniz, bir birlik mesajınız olacak mı topluca? Diğer kulüplerle bir bağlantınız olacak mı? Şimdi diğer bütün kulüplerle zaman zaman bir araya geliyoruz Kulüpler Birliği hakkında. Ya yani orada kullanılan üslupla basına yapılan açıklamalar çok farklı. Çok farklı yani şimdi e, bakın e, başkan vekili Timur'a yapılan açıklamayı gördünüz. Hitabet tarzını da gördünüz. Bana yapılan hitabet tarzını da görüyorsunuz. Biz hiçbir zaman bu seviyeye inmeyeceğiz. İnmeyiz. Galatasaray'ın duruşu böyle bir duruş değil. Başkaları sadece kendileri için adalet isteyebilirler. Ama biz Türk futbolu için herkes için adalet istiyoruz. Onun için sahadayız. Onun için de her zaman Türk futbolunda adaleti isteyen, herkes için adaleti isteyen bir takım olarak yerimizi alacağız. Tamam. Ee, başkanım 11 maçlık galibiyet serisiyle ilgili de konuşmanızı isteriz aslında. Çünkü çok önemli bir galibiyet serisi. 35 yıl sonra ilk kez böyle bir seri yakaladık Galatasaray. Evet. Neler i̇yi, söylemek istersiniz? İyi bir takımız. Ee, başarılarımız yani her hafta de, devamlı ifade ediyorum. Her hafta üzerine koyarak geliyoruz her seyrettiğimde, her maçta taraftarımıza büyük keyif veriyoruz. Bu devam edecek. Dolayısıyla Galatasaray kendi misyonuna yakışır şekilde sahada mücadelesini verecek. Hani şu durum hiçbir zaman değişmez. Yani söylemlerle, konuşmalarla değişmez. Galatasaray Spor Kulübü Türk futbolunun, Türk sporunun en önemli kulübü. Ne söylersen söyle, ne yaparsan yap bu değişmez demin ifade ettiğim gibi. Yel ancak kayadan toz alır. Başkanım taraftarlara bir mesajınız olacak mı? Bu akşamki karşılaşmaya evet. ilgili. Yine Galatasaray taraftarlarıyla bütünleştiği zaman başarı kaçınılmaz. İşte bakın istatistiklere bakın. En büyük doluluk şu anda Galatasaray Spor Kulübü'nde. Her maçı 45 bin 50 bin kişiye oynuyoruz. Verilen cezaya rağmen yani 25 bin kişiyi 40 blok. E, 40 blok, 25 bin kişi e, seyirden men ettiler. Ama bugün yine en aşağı 50 bin kişi oynayacağız. İşte Galatasaray'ın büyüklüğü bu. E, bu yönüyle de Galatasaray rakiplerine korku veriyor. Teşekkürler. Başkanım çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ ol Sağ olun.